Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben İ M T V'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün Fenerbahçe Lugano maçının rövanşını simüle ediyoruz. Bakalım F C yirmi dört'e göre maçın skoru ne olacak? Top şimdi Fred'de. Fred'den İrfan Can'a, kaleci son anda kurtardı. Şimdi Szymański Tadic'e bıraktı. Dzeko'dan İrfan'a. İrfan Can geliyor. İrfan Can vurdu. Kaleci çıkardı. on dördüncü dakikada korner kullanıyoruz. Edin Dzeko'ya doğru. Top Tadic'te kaldı. Fred geldi. Szymański'ye döndü. Tadic'ten Fred'e, kaleci son anda çıkardı. Etkili başladık maça. Bir korner daha geliyor. İrfan Can topu kaybetti ama Szymański aldı topu. Yeniden İrfan Can'a. Dušan Tadic'e doğru Fred verdi. İrfan Can Kahveci. Dzeko aldı topu. Şimdi Tadic vurdu ve bir sıfır öne geçiyoruz. on dokuzuncu dakikada Fenerbahçe bir sıfır önde Lugano'ya karşı. İlk maç dört üç bitmişti. Bakalım ikinci maç nasıl bitecek. Şimdi Dzeko'ya doğru bir top. Edin Dzeko geliyor. Edin Dzeko içeri, Szymański. Sağ ayağıyla Sebastian Szymański attı. Ve otuz dördüncü dakikada Fenerbahçe Lugano karşısında iki sıfır öne geçiyor. Çok büyük bir avantaj elde ediyoruz Lugano karşısında. Şimdi Fred'den müthiş bir pas. Edin Dzeko, Szymański vurdu. Kaleci çeldi. Dakika altmış bir. Şimdi yetmiş üçüncü dakikadayız. Lugano geliyor. Sol tarafta boşluk var. Ali Seda vurdu. Livakovic kornere çeldi. Dakika yetmiş beş. Korner kullanıyor Lugano. Top Lugano'da kaldı. Steffen'den top Osayi çeldi. Ama Ali Seyda'nın önünde kaldı. Ve yetmiş beşinci dakikada Ali Seyda durumu iki bir yapıyor. Ve Lugano yeniden maça dahil oluyor. Bakalım sonuç ne olacak? Ama şimdi dakika doksan artı bir. Sebastian Szymański Tadic Becao'ya bıraktı. Ondan Fred'e ama hakem maçı bitiriyor. üç bir yaptık. Hakem maçı bitirdi. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video kadar Allah'a emanetsiniz.